Bugün 26 Ekim Perşembe. Yaklaşık bir saat önce Antalya'ya geldik. Her yıl olduğu gibi yine Ironman'in alanındayız. Birazdan suya girip kısa bir antrenman yapacağım. Geçen yıl yurt dışındaki Ironman'e katıldığım için buradaki Ironman'e katılamamıştım. Ama seriyi devam ettiriyoruz diyebiliriz. Hava oldukça iyi. Geçtiğimiz yıllarda bu zamanlarda biraz daha böyle serin oluyordu. Ama şu an gerçekten güzel bir hava var. Bugün yüzme antrenmanım var. Yarın bisiklet yapacağız. Tabii antrenörümün eşliğinde o ne derse ona göre gidiyoruz. Çok böyle yoğun, iyi bir antrenman yaptığım söylenemez. Bu yıl içerisinden bahsediyorum. Geçen yıl oldukça keyifliydi. Biliyorsunuz ki geçen hafta Tarsus yarım maratonda 21 kilometre koştum. Ondan bir hafta önce de 63 kilometrelik bir ultra trail'e katıldım Kapadokya'da. Gerçekten çok keyifliydi. Ama bel ve boyun ağrısıyla yine 35. kilometreden sonra biraz ara vermek durumunda kaldım. Ve fizik tedaviye başladık Betül Hocam'la birlikte. Bazı hareketlerle sırtım ve belim ve boynum oldukça rahatladı. Şimdi toparlamaya çalışıyorum. Bu yarış önemli bir yarış aslında. Benim için çok kıymetli. Ve bunun haricinde zorlu da bir yarış. 2 kilometre pazar günü burada yüzeceğiz. Sudan çıkacağız. 90 kilometre bisiklet süreceğiz. Ve bisikleti bıraktıktan sonra 21 kilometrelikte bir yarım maraton koşacağız. Oldukça zorlu ama keyifli geçeceğine inanıyorum. Kendime de inanıyorum. Sümer hocama da inanıyorum. Ve bana güvendiği için teşekkür ediyorum. Onun da emeğine sağlık. Burada bu yıl bu yarışmaya katılmama destek olan ADS Teknik ve Leon Tato, İbrahim, iki İbrahim bir arada ve Durmuş abime teşekkür ederim. Ve konaklama imkanı sağlayan Hasan Şamil Göktaş abime, Lamoya Restorant'a ana sponsorum ayrıca. Ona da çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir yarış olur. Herkes için, yurt dışından gelen sporcular için, Türkiye'nin dört bir yanından gelen sporcular için. Sağlıkla ve keyifle bitirelim. Güzel bir anı bırakalım. Görüşürüz.